Merhaba arkadaşlar, videonun başında bir bilgilendirme yapmak istedim. Çünkü e-spor maçlarını paylaşacağım. Bu turnuva nedir en detayına kadar anlatmaya çalışacağım. İlla ki bilmeyenler vardır. Kısa bir şekilde özetlemeye çalışayım. Birçok kişi eminim C R L'i duymuştur. Bilmeyenler varsa Clash Royale Ligi, yani Supercell'in düzenlediği en büyük Clash Royale turnuvası oluyor. Yani Şampiyonlar Ligi neyse bu da öyle. İşte geçen sene C R L vardı, bu sene de açıklandı. Öncesinde Crl warm up diye bir turnuva duyurdular. Geçen sene dünya finalisti olmuş oyuncular, yani sekiz kişi buraya direkt davetli. Bizim gibi gidememiş oyuncularsa bu zorlu elemleri geçmesi gerekiyor. Ve bugün o zorlu elemleri geçmeye çalışacağız. O sekiz kişinin arasına girmemiz gerekiyor. Yani toplam on altı kişi bu elemelerden geçecek. Ama nasıl? İşte zorluk orada. Ödül havuzunu bilmeyenler varsa tekrardan göstereyim. Yani güzel de ödül havuzu var. O yüzden büyük bir turnuva. Şimdi elemeleri geçmeye çalışalım. Evet, şu an üçte üç başladım. bin kişilik turnuva olduğu için ilk sekizde tamamlamak lazım. bir saatlik turnuva. O yüzden her maçı hızlı bir şekilde yenmem lazım. Her maç uzatmaya giderse yensem bile diğer oyuncular hızlı bitirdiği için önüme geçecek. Hemen hayaletle başlayalım. Yani normalde belki rakibi beklersiniz ama burada yok. Yani bin kişilik turnuva o yüzden çok random oluyor. Hem yenmen gerekiyor hem hızlı yenmen gerekiyor. Öyle bir sıkıntı var. Güzel, en azından köstebek destesi geldi. Hem varili var hem hayalet. Soldan haydut. Olabildiğince agresif oynayacağım. O yüzden taktik videosu değil yani. <laughs> Burada şey anlatmayacağım. Taktik anlatmayacağım. Olabildiğince dediğim gibi agresif oynayacağım. <laughs> Normalde böyle hareketler yapmanıza gerek yok. Tamam, korumaları çıktı. Bir de fazladan roket attığı için köprüden boss haydut. Bunu normalde de yapardım yani. Özellik. Tekrardan bassak özelliği. Adam ona bir şey daha atması lazım. Yoksa hem topu yıkıp hem kuleye gidecek. Tomruğu da çıkardı, güzel. Şu anlık hiç hasar veremedik. Bir dakika geçti. Sağdan koç binicisi. Korumalar gelir mi? Yok, tamam, köstebekle savunuyor. Ulan adam da defansif oynuyor. Rakibimizin de aslında agresif oynaması lazım. Çünkü o da benim gibi bu turnuvada yükselmeye çalışıyor. Tamam, köstebeği çıktı. Arkadan bir hayalet bırakalım. Zaten atağa gelemez. Tek atak kartı köstebek. Biz ise böyle biraz daha köprü spam tadında oynuyoruz. Soldan bir haydut arkadan. Agresif yıldırımı da yollayalım. En azından uzatmaya kalmadan koparmam lazım maçı. Güzel, korumaları da çıkarttı. Soldan ne yapacak? Bu adamın boss haydut'a karşı en büyük antisi korumalar. O çıktıktan sonra bence desteği çalıştırırız. Onlar vursun. Köprüden boss haydut yine elinde korumaları olmadığı için. Fena darlıyor. Hadi. Aha. Kartopu. Ulan adam da güzel düzeltti durumu. Köstebek yavaş giden bir kart ya. Bir de boss haydut sıçrıyor. Adam tutamadı. Güzel başladık. Şimdi iki x'teyken koparabilir miyiz acaba? Varil.
Bir de başıma geldiği için biliyorum. Zaman yetmediği için çıkamadım geçen turnuvalardan. Yani dört tane toplam olacak. iki tanesi bitti bile, bu üçüncü. Çok iyi yıldırım. Vallahi efsane attık. İyi, fazla da iksir harcadı. Geçen Kraliyet Devi ile oynadığım turnuvayı on dört galibiyette bir de yenilme hakkım vardı ama çıkamadım. O yüzden Kraliyet Devi almak istemedim. Uzun sürüyor maçlar, ne yapalım? Bunu geçemezsek son bir tane kalıyor. O da çok stresli olur. Son turnuvayı geçmek zor oluyor. Çok iyi, yıldırım yine oturdu. Oğlum maçı sal be. Aha. Aferin Boss Haydut. Tamam, maç bitti ya. <laughs> Kendi vaktinden de çalıyorum bak ha. Bir de bir saat boş oynamak istemiyorum. Güzel evrimli kartopu. Ulan ya. Ne yapıyorsun anlamadım ki. Oraya zaten kartopunu ben döndürürüm. Maç bitmiş. Vuramadın. Bir de odaklanıp oynuyorum ya bir saat boyunca. Harbiden yoruyor ya. Bak hem kendi vaktinden gitti hem <laughs> benim vaktimden gitti. İyi oyundu. Ya bundan sonra işin daha zor. O yüzden bol şans. Bakalım diğerleri ne yapmış. Dördüncü galibiyeti de aldık. Aha, sağlam oyuncu da geldi karşımıza. X O P Sam. Zamanında bu madenci yarasalar D S'siyle dünyada birinci bitirmişti. Ama şimdi genel böyle daha güçlü destelerle oynuyor. Madenci tek D S'si değil. Öğrenmemiz lazım. Hayaleti var. Kraliyet Devi oynayacağını zannetmiyorum. Hayaletli Kraliyet Devi gidiyor da. Belki aynı D S'yi oynuyoruzdur. Tamam ya, aynı D S'yi oynuyoruz. Bize kartopu atalım, kuleye de vurmasın. Güzel. Bir tane vurdu ama yapacak bir şey yok. Daha erken atamazdık sanki. Arkadan hayalet. O vursun, yapacak bir şey yok. Bir de bu eşleşmede bence boss haydut çıkarmak çok tehlikeli olabilir. Yani o gidip boş ölürse dönüşünde savunamayız. Çünkü korumalar gibi bir kartımız yok. Goblinler gibi yani. Çerçöp olmadığı için sıkıntı. Tamam. Biraz daha dengeli oynamaya çalışalım. Soldan varil. Adam süsleyip geldi. Şimdi o boss haydut'u kolay kesemeyeceğiz. Ve haydut atsak mı? Tersten gelir mi acaba hemen? Atmamız lazım gerçi. Yoksa cellat çok vuracak kuleye. O da şimdi bizi tartıyor aslında. Çok agresif oynamıyor. Belki haydut attık diye tersten gelebilirdi. Zaten soldan hasar yemiştik. O yüzden hayalete daha fazla bir şey harcamadım. Sağlı sollu eşit vurmuş oldu. Evrimli kartopunu döndürsek. Aynı eşleşme oynarken çok dikkatli olmak lazım ya. Tek bir hatada maç gidebiliyor.
Şu an atacak hiçbir şey yok ama hadi iki x'e giriyoruz. Boss Hight'ı bırakalım. En azından arkasını süsleyebiliriz. Veya tersten de gelmiyor, güzel. Ben olsam belki tersten denerdim de iyi zamanda attık. iki x'teyiz ya. Hadi. O da mı özellik basacak? <laughs> Aynı şeyi düşündük. Eğer basmasaydı benim kule yardımım olacaktı. Şimdi bastığı için onun oldu. Yıldırım. Hayır ya, evrimli kartopunu atalım. Vurmasını beklemiyordum. Evrimli kartopu da evrim ya, böyle atakta kullanılsım geliyor. O kadar döndürdük. Bu D S de bu turnuvada yaygınlaşmış herhalde. İksir golem oynayan da çok. Tamam. Bir de varil atsak. Zaten sağdan hasar yemiştik. İyi de vurdu. Tamam, durumlar eşit aslında. Sağlı solu aynı hasar aldığımıza bakmayın. Koç binisi sağdan. Yine vuracağız. Sola varil. Bir de hayalet. Orayı tutarız. <laughs> Boss da geride kalmadı iyi ki ha. Sağlı solu baskı. Boss Haydut yaşıyorken baskıyı güzel kuruyoruz. Soldan çıksak. O Boss Haydut'a da bir şey atması lazım. Hayaleti görmeyecek çünkü. Aha. Yakaladık. Bir de evrim kartopu çıktı. Güzel. Onu koç binicisi vurmaz. Savunmaya dikkat. Aha, çok ters geldi. <laughs> Boss Haydut yok. Önüne cellat. Abi <laughs> eşleşmeyi değiştiren direkt Boss Haydut ya. Onun atağa geldiğinde çok zor savunma yapmak. Tamam, geriye doğru gitti. Güzel. Solda kartopu daha kritik. <laughs> Koç binicisi alamaz zaten orayı. İki yıldırım alabiliyoruz. Evrimli cellat. Geriye ittirsin. Bir de haydut. Ha, yine sağlı solda yakalayacağız. <laughs> Baskıyı fena kurduk. Hadi cellat. Adamsın. Yıldırım da alıyor zaten. İyi oyundu. <laughs> Çok zor bir maç döndü. Bir de aynı eşleşmede sağlam oyuncuyu yenmek kolay değil. Kaç olduk şu an? on bir galibiyet. Tamam, süper. Bu tempo ile devam etmem lazım. Yenersem on ikinci galibiyete ulaşacağım. Birinciyim şu an.
Üst üste kaybedersem buradan bile kayabilir. O kadar önde olsak da diğerlerinden. Bu adam da fena oynamıyordur. dokuz galibiyette şu an. Tam tazı destesi gibi. Havaya vuracak bir cellat var ama baskıyı güzel kurarsam adamı o kadar da kolay saldırtmam da. Adam tüm kara kartlarını çıkardı bu arada. Biliyorum yani tazı destesinde iki tane kara kartı oluyor genelde. Ya işte barbarlar mezar taşıdır ya da Valkür korumalar. O aralarında değişir. Koç pinsini atalım bakalım. Aha. Neyse ya. yüzde yüz eminim ki boss haydut'u atarsam garanti vuracağız. Adamın kara kartı yok yani, imkansız savunması. Ama o kadar da agresif oynamayalım. Zaten Koç Prince iyi hasar çıkardı, şimdi cellat savunmaya. Tersten gelirse de iksirimiz var en azından. Boss haydut'u atsaydık tersten gelmesine cevap veremezdik. Tamam, tersten geliyor. Ona yıldırım atacağım zaten. İskelet ejderleri de işimize geldi. dört iksiri ziyan oldu. Adam vibe diyor bir de. <laughs> Büyük ihtimalle D S'mizi bilmiyordu. Yoksa bu D S meta D S'si. Salacağım mı ben? Ya da benden galibiyet mi istiyorsun? Öyle bir şey yapmam. Öndeyim de yani yine belli olmaz. Birinci olsam da geçebilirler. Şunu hemen öldürsek. Oraya bir de var ya korumalar çıkarsan. Aha. <laughs> Yine kara kartı kalmadı. Bunu da iyi takip etmek lazım. Yine o dediğim olaydayız yani. Boss site'ı attığım an yüzde yüz vuracağız. Sağ taraf neredeyse bizde. Neyse ya. İksirimiz oldu. Boss site'ı atalım. Garanti indireceğiz orayı. <laughs> Adam bir şey atmadı bile. Ya atsa cehennem ejderi atardı herhalde. Üç taş atabiliriz belki. Hatta sağlı sollu vuralım. Bu özelliği tekrar kullanınca diğer kuleye şey yapıyor. <laughs> Sola da efsane vurduk. Üç taş atamazsak eğer ikinci tacı alırız. <laughs> Sağ taraf daha kritik biliyorum. Şimdi oraya bir de kartopu atmam lazım yoksa kuleye gider. Güzel. Böyle çok daha iyi oldu. Balon vurdu ama yoksa kule gidecekti. Salacağım mı ben? İyi oyunu deyip duruyorsun. Bu adamın salması kendi açısından daha iyi olur. dokuz galibiyette toparlayabilir yani buradan. Neyse ben sana iyilik yapayım, üç taş atayım. <laughs> Ulan ne yapıyorsun? Ben de sana kule vermem ki. Bir taca mı bakıyor acaba? Çünkü bu turnuvada taş da çok önemli. Aynı galibiyette kalınca en çok taç almış önüne geçiyor adamın. Güzel, üç taç. Geçen olmamıştır herhalde.
Tamam, on iki galibiyetteyiz. <laughs> Ulan yine aynı adam geldi. Neyse ben bunu yine tokatlarım. <laughs> Oh be, terletti vallahi. Son maçı kazanmasam gidiyormuşum yine ha. Şu an garanti zaten. Diğerleri kazansa da. İlk sekizin içerisindeyim. Bir de diğer bin kişilik turnuvanın ilk sekizi de gelecek. Yani toplam on altı kişinin arasından ilk dörtte yer almam lazım. Daha yolun başındayız. <laughs> Dünyanın en şanssız oyuncusu olabilirim. Gelen bracket'a bakın. Olduğum yerde Valence var. Şimdi Valence'ı yenmem lazım. Ardından Dominic ya da Mateja. Diyeceksiniz Doom One Trick değil mi? Hayır. Yani dünya finaline gitmiş bir oyuncu. Ne One Trick'i? Yani gelebilecek en kötü yerdeyim. Çünkü mesela altlarda olsam orada no name birkaç tane isim var. ikide iki yapardım. Şimdi Valence'ı yeneceğim. Yani bayağı bir pro oyuncu. Ardından ya Dominic ya da Mateja gelecek. Onu da yeneceğim. Üst tura öyle çıkacağım. Şuraya bak ya. ikide iki yapmam lazım. Gelen rakipler de vallahi çok zorlayacak.